Folemik anlatıyor.
Türk-İş'e bağlı sendikalar, demiryolları, karayolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastaneler gibi kamu kurumlarında çalışan yaklaşık altı yüz bin işçiyi kapsayan iki bin yirmi beş yılı toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde hükümetin önerdiği zam oranını yetersiz buldu. İşçiler geçim sıkıntısı ve enflasyonun gerçek etkileriyle mücadele ederken önerilen bu ücret artışının emeklerinin karşılığını vermediğini belirterek tepkilerini ortaya koydu. Bu doğrultuda Türk-İş'e bağlı sendikaların başkanları ve üye işçileri Sakarya Caddesi'nde bir araya gelerek kamu işçisi sözleşme protokolüne ilişkin bir basın açıklaması düzenledi. Türk Metal Sendikası Ankara Şube Başkanı Nihat Zengin tarafından okunan basın açıklamasında işçilerin talepleri ve yaşadıkları sorunlar güçlü bir şekilde dile getirildi.
Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu.
Görüyoruz ki bizi ne duyan olmuş ne de halkın gerçekleriyle yüzleşen. Hükümet geçtiğimiz hafta Cuma günü yapılan toplantıda bizlere yine geçim şartlarına emeği uygun olan kabul edilebilecek bir teklif sunmamıştır. Hatta öyle bir teklif ki işçinin emeğini adeta yok saymışlardır. Bize reva görülen ücret tüm ülkede işçi kitlemiz ve kamuoyu tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Neden mi üzüldük? Bir söz vardır bilirsiniz. Baltayı ağaca vurmuşlar, balta ağaca neden üzüldün diye sormuş. Ağaç demiş ki senin bana yaptığına değil sapın gövdemdendir, ben ona üzüldüm demiş. Bizi yönetenlere söylüyoruz. Bu ülke hepimizin ve biz ülkemize, milletimize hizmet ediyoruz. Siz bunu unuttunuz, bunu. Biz ona üzüldük. Buradan, meydanlardan bir kez daha sesleniyoruz. Biz emekçiyiz, biz işçiyiz, biz köle değiliz. Biz çalışıyoruz, onlar oyalıyor. Biz üretiyoruz, onlar görmezden geliyor. Taleplerimiz duyulana kadar, haklarımız teslim edilene kadar emek mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. İşte bu yüzden artık sokaktayız, meydanlardayız, alanlardayız, geçinemiyoruz, zordayız. Eylemse eylem, grevse grev. Meydanlarda mı yatacağız? Yatarız. Aç mı kalacağız? Kalırız. Zaten çalışan biziz, zaten aç kalan biziz. İşçiyiz biz, işçi. Hakkımızı alana kadar direne direne kazanacağız. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla halkın yaşadığı gerçekler arasında dağlar fark var. TÜİK'in verileri yaşadığımız geçim sıkıntısını yansıtmıyor. Mutfakta yangın var ama TÜİK hala güzel havalardan bahsediyor. Biz emekçiler pazarda, manavda, sokakta gerçek enflasyonu yaşıyoruz. Açıkladığınız veriler bu yangını ne söndürebilir ne de gizleyebilir. Pazardan eli boş dönen emekçi TÜİK'in verilerine değil cebindeki üç kuruşa bakarak yaşamaya çalışıyor. Gerçekleri görmek istiyorsanız TÜİK'in raporlarına değil işçinin boş tenceresine bakın.
Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu.
Ülkemizde vergi yükü işçinin, emekçinin sırtına bindirilmiş. Maaşlarımız daha cebimize girmeden yüzde yirmi yedisi eriyor. Az kazanandan çok vergi alan bir sistemde adaletten söz edilemez. Yanlış hesaplarınızın faturasını biz emekçilere ödetemezsiniz. Çıkıp bir sokağa bakın, çarşıya pazara bakın. Sadaka değil hakkımızı istiyoruz. Kuru vaat değil toplu sözleşme hakkı istiyoruz. Adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz. Onurlu bir yaşam talebimizden geri adım atmayacağız. Emeğimizi yok sayanlar işçinin sesini duyana kadar susmayacağız. Sokaklardayız, meydanlardayız, alanlardayız. Basın açıklamasının ardından Türk-İş temsilcileri ve işçiler taleplerinin karşılanması için mücadelelerine devam edeceklerini vurguladı. Hükümetten henüz resmi bir yanıt gelmezken sendikalar görüşmelerin seyrine bağlı olarak daha geniş çaplı eylemler planlayabileceklerini belirtti. Kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinin nasıl sonuçlanacağı hem işçiler hem de kamuoyu tarafından dikkatle izleniyor.